Benim odalar. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken hemen size tarif ediyorum. Buradan biraz çakıl alıyoruz, tamam mı? Ondan sonra kendimizi çok, şimdi spoiler olmasın, çok güzel bir şey yapacağım kendime. Arkadaşlar birazcık kasıldım ben siz yokken, gördüğünüz üzere zaten hızlandırdım yani her süreci görmüşsünüzdür bunları almamın. Ee, şimdi arkadaşlar Backrooms'a geçiş. Üstümü de bir kapatayım da. Aha, Backrooms mu lan bura? Bakalım arkadaşlar biz Backrooms'ta neler bekliyormuş. Backrooms bizim odalar demek. Şaka yapma arkadaşlar. Arka odalar demek de çok yüksek lan ses. Azıcık kısalım arkadaşlar şunu. Yani hiç korkunç değil arkadaşlar gördüğünüz üzere. Backrooms'ta yani Minecraft'tayız sonuçta. Geziyorum direkt. Uçuyorum kaçıyorum yani. Aha kesin var ya burayla alakalı bir şey var ha. Yokmuş. Burayla alakalı bir şey var o zaman. Lan. Daha aşağısı bunun <clears throat> kapalıymış. Oo, buraya karanlık bir şeyler gelmiş. Biraz kritik arkadaşlar.
Çok kritik.
Oo, burada bir şey var. Bunlar ne? İçelim bakayım. İçemiyorum lan. Ananı satayım, ne yaptı? Of, bayağı kötü bir şeyler oldu galiba ama bunları içmek zorundayım yani. Çünkü susadım. Oha. Lan, lan ne oluyor? Ananı izi bir yere geldik arkadaşlar.
Baba.
İnşallah yaratık maratık yoktur. Nerede bizim gece görüşlerimizi patlatalım bir. Heh ya şöyle. Enderman dışında bir şey yok mu burada? Heh. Aha bir üst kat. Oo arkadaşlar bir üst kat da varmış. Burası galiba Yukurt'tan dinlediğim bilgilere göre ikinci kat olması lazım. Hiç yemeğim yok. Lan vuruyor. Lan git, yarım kalbim var. Neyse bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Allah'tan gelirken yemek almışım ya. O sayede kurtuldum biraz. Hiç yemeğim yok. Ulan hani burada hiç yaratık e, yaratık olması lazım değil mi burada arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum yani? Arkadaşlar buranın çıkışı yok. Nereden çıkıyoruz lan? Aha buldum arkadaşlar yeni bir kat. E aynı yere çıktım lan. Ne anladım o zaman ben bu işten usta yani. Aha yeni kat. Lan.
Oha. Bu ne? Borulu kat. Aha. Boru var. O zaman ben boruları cörperim yalnız, haberiniz olsun. Çünkü bizim evde boru yani kırıldı yani. Siz bilmiyorsunuz ama bizim evde boru kırıldı. O yüzden bana lazım bunlar. Aa ben de niye yavaşım diyorum arkadaşlar ya. Hız iksirim bitmiş. Tüh. Burayı kırıp gidersem ne olur? Oha başka borulu yer. Burayı kırıp gidersem ne olur? Lan başka borulu yer.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Oha. Burası borular cehennemi. Aha geldim arkadaşlar galiba sonuna. Aha. Burası bir son mu? Aha elektrik katı. Dördüncü kat mı lan bura? Galiba öyle bir şey. Bu ne lan? Aa su. İnşallah bu kötü sudan değildir. Amin diyoruz arkadaşlar. Oo bu su var ya. Abi bu su işte benim su yani. Bu suyu var ya ben içeyim diye üretmişler aslında ama sonra yanlışlıkla Backrooms'a düşürmüşler arkadaşlar. Başka kötü insanların eline geçmesin diye, biliyor muydunuz? O yüzden adı Almond Water. Çünkü ne? Boran. A var içinde bakın. O da A ile başlıyor yani. İlk başa anlaşılmasın diye ikinci harfimden yapmışlar. İşte bu bilgiyi de size herkes vermez. Mesela Backrooms'çular bunu bilmez. Ananı satayım. Usla. Allah. Ben gidiyorum. Aha geldik arkadaşlar. Sonunda bir üst kat be. Yaşasın be. Nasıl bir üst kat lan bura? Allah belanızı vermesin. Üst kat yok. Neyse ben buraya otuz üç hızla koş-, koşarım ha. Gidiyorum lan galiba sonuna. Yakalayacağım sonunu. Gel, gel lan buraya. Çok az kaldı arkadaşlar. Sonunu yakalıyorum. Aha. Yok lan o map'in yüklenmesiymiş arkadaşlar. Sonu daha gelmemiş bunun. Ya başlarım Backrooms'una da şeyine de he şimdi. Patlatacağım bir güzel bu Backrooms denen yeri arkadaşlar. Şimdi hemen bana bir çakmak verin de çakayım ben bu Backrooms'a. Bu neymiş? Hemen T N T'leri üzerinde deniyoruz. Aa pembe T N T. Bakalım ne işe yarıyor. Backrooms patlatabilecek mi? Oha. Ne oluyor lan? Arkadaşlar gördüğünüz üzere Backrooms gezimiz burada sona ermiştir. Hemen sarıyı da deneyelim. Bu hemen bu Backrooms üzerinde. Aa ama buralar patlamadı. Bu kötü oldu. Oha bundan da çok çıkıyor lan. Ama bu daha rezilmiş. Bakalım Backrooms diye bir şey gerçekte var mı yok mu arkadaşlar? Backrooms'un dışında ne var göreceğiz.
Gerçek Backrooms'u gördünüz arkadaşlar. Bakalım o kadar güzel oda moda yapmışsınız yani, size gezdik şimdi, ayıp olmasın. Gezdiğimiz yerde her Minecraftçı izini bırakır değil mi arkadaşlar? Gittiğimiz yerlerde izlerimizi bırakalım lütfen. Ki kaybolmayalım yani Backrooms'ta. Çünkü kötü olabilir kaybolursak. Bilgisayarım kaldırmıyor lan.